Kullanması zor ama bir o kadar da keyifli olan, genellikle AWP'nin yanına alınan Deagle var bugün karşımızda. Bu öyle bir silah ki oynayanların hiçbir ortası yok. Yani ya hiç silahı kullanamıyor ya da silahı Berk Riptepe gibi oynuyorlar.
Aman tanrım. İki tane daha vurma.
Bugün sizlere Deagle silahının skinlerini inceleyip kendimce yorumlayacağım ve ayrıca tier list yapacağım. İnceleyeceğim skinler Factory New halleri olacaktır ve fiyat olarak da buff'ı baz alacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok makbule geçer. Ayrıca sizler de yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Açıklamadaki linkten Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Böylece hem ödüllü turnuvaları kaçırmamış hem de çekilişleri kaçırmamış olursunuz. Bunları yaptıysanız videoya geçebiliriz.
Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da gözlerin konuşsun.
İlk skinimiz Okyanus Caddesi arkadaşlar. Ben renklerini ve temasını aşırı çok beğeniyorum. Dikkat çekmek isteyenler için 10'a 11 skin, ayrıca oyunda da pek görmediğim nadir skinlerden birisi. Bu yüzden ben bu skini S kategorisine koyuyorum. Ejder motiflerini çok sevdiğimi artık anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Gerek üzerindeki desen olsun, gerek kabza kısmının bu morumsu rengi olsun, gerçekten güzel ve envanterimde isteyeceğim bir skin. Skinin üzerindeki tasarım bana dövme yapılmış gibi geliyor. Bu yüzden bu skin'i seviyorum. Bana göre bu skin S kategorisini hak ediyor arkadaşlar. Full siyah envanter dizmek isteyenlerin tercih edeceği bir skin bana göre. Keşke sarı çizgileri gold renginde olsaydı. Çok düz bir skin ama yine de asil bir skin olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu skin B kategorisini hak ediyor bence. Renginin bu kadar canlı olmasını çok beğendim. Ama maalesef bu tasarım pek bana hitap etmiyor. Bu yüzden ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum. Çok niş bir skin bence. Herkesin sevebileceği tarzda değil. Şahsen benim de çok ilgimi çektiği söylenemez. Benim pek tercih edeceğim bir skin olmazdı kendisi. Birkaç gün oynar satardım. Bu yüzden ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum arkadaşlar. İlk CS2 dönemlerinde benim de kullanmış olduğum Mecha skin'i var karşımızda. Oyun ilk çıktığında gerçekten berbat bir haldeydi. Şu an çok güzel yapmışlar. Tekrardan alıp oynayasım geldi. O derece güzel olmuş. Siyahın ve o metalimsi beyazın canlılıkları aşırı hoşuma gitti. Bu yüzden ben Mecha Sanayi skinini S kategorisine koyuyorum arkadaşlar. AWP Desert Hydra'nın küçük kardeşi olan Çöl Tilkisi skin'i bana göre oyunun en iyi Deagle skinlerinden birisi. Üstündeki baskının çizgilerine baksanıza, 3 boyutlu gibi. Gerek bu turuncu ve sarımsı renkleri olsun, gerek üzerindeki temanın güzelliği olsun, beni benden alıyor. Siz ne düşünürsünüz bilmem ama bu skin için kurşun atılır, kurşun yenir. Bu yüzden Çöl Tilkisi skin'i S kategorisini hak ediyor. Oyunda görmekten bir tık sıkılmış olabilirim. Ama en iyi fiyat performans skinlerden de birisi. Bunu inkar edemem. Bu fiyatlara bu renkli bulmak neredeyse imkansız. Bu yüzden bu skin A kategorisine gidiyor. Üzerindeki işçilik bana göre gerçekten güzel. Silahın ayarlarıyla oynamaya geldik der gibi.
Suyun ayarlarıyla oynayan adam dedim mi?
Şu çıkıntılara baksanıza. Keşke şu sarı ve turuncu geçiş daha baskın olsaymış. Aşırı parlak bir skin. Adının hakkını veren bu skin'i A kategorisine koyuyorum. Oyunun belki de en güzel setlerinden birisi olan Printstream seti var karşımızda. Bence skin'e diyebilecek hiçbir şey yok. Her şeyiyle kusursuz bir skin. Sadece diğer Printstream skinlerinde de söylediğim gibi bir tık hololaştırılabilir. Bu yüzden ben bu skin'i S kategorisine koyuyorum arkadaşlar. Mecha skin'inin kırmızı alternatifi gibi Bloodsport setiyle çok güzel combo olabilir. Evet, gerçekten güzel bir skin. Üzerindeki desenler bir tık sade gelse de kırmızı olması artı bir hale getiriyor. Bu yüzden ben kırmızı alarm skinini B kategorisine koyuyorum. Üzerindeki deseni hiç sevmedim ama rengi ve parlaklığı güzel. Bu yüzden ben bu skin'i C kategorisine koyuyorum. Biraz fütüristik bir havası var ama çok sıradan. Onun dışında 3 boyutlu gibi gözükmesi güzel ama yine de tercih etmem. Bu yüzden ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum. Şu üzerindeki işleme silahın her yerini kaplasa çok güzel olurdu. İşlemenin tasarımı güzel ama eksik veya yarım kalmış bir skin gibi gözüküyor. Bu yüzden ben Naga skinini D kategorisine koyuyorum. CSGO'da çok kötüydü ama CS2'de çok güzel hale getirdiler. Keşke üzerindeki A deseni olmasa da saf kırmızı bir Deagle skin'i olsaydı. Üzerindeki A tasarımını beğenmedim. Bu yüzden ben bu skin'i C kategorisine koyuyorum arkadaşlar. İşlemeli olsam mı olmasam mı? AK-47 Kartel'le uyumlu olur muyum acaba? Ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum arkadaşlar. Renkleri çok güzel ama üzerindeki deseni çok beğenmiyorum. Bence abartıldığı kadar da güzel bir skin değil. Üzerindeki desen bana çok anlamsız geliyor. Baksanıza tekrara düşmüş gibi. Bu yüzden ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum arkadaşlar. Bu skinden 2 adet var. İkisi arasındaki tek fark ismindeki şekil ve birisinin üzerinde yüz var. Onun dışında hiçbir fark yok. Bence ikisi de ortalama bir skin. Burada 2 adet aynısından var diye düşünün siz. Ben ikisini de C kategorisine koyuyorum. Bence Case Hardened yapmaya çalışmışlar. Sonra çok fazla Case Hardened yaptık, bunu değiştirelim deyip değiştirmişler. Berbat bir skin. Bu yüzden ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum arkadaşlar. Gold detayını arttırsalar çok daha güzel olurdu eminim. Ama böyle olmamış. Yani bu gold detaylar gariban yalnız kalmışlar. Bu yüzden ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum. Evet, belki de Counter Strike evreninin en taş taşlı skin'i diyebiliriz. Bence tam bir e-sporcu skin'i ve gerçekten aşırı güzel bir skin. Şu üzerindeki alev deseni çok klasik. Birçok antika arabalarda veya birçok şeyde konsept olarak kullanılmıştır. Bence muazzam, hiçbir eksiği yok. Bu yüzden ben Deagle Blaze skinini S kategorisine koyuyorum arkadaşlar. This is bullshit. Ne tarafa kusuyoruz? Gerçekten çok çirkin. Ben bu gereksiz skin'i D kategorisine koyuyorum. Blaze hayaliyle yatıp kalkan gençlere hitap eden bir skin. Çok güzel sticker kombosu ile kendinize has Blaze yaparsınız.
Onun dışında bana göre çirkin. Siyah üstüne beyaz alev olsa çok daha güzel olurdu. Tabi bu da Blaze Vol 2 olurdu. Bu yüzden ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum arkadaşlar. Benim oyundaki ilk skinim olabilir. Bu skin'i gerçekten çok seviyorum. Ve Deagle'a da çok yakıştırıyorum. Benim içimde kartel gibi ayrı bir yere sahip. Bu yüzden ben bu skin'i S kategorisine koyuyorum. CS2'de çok güzel gözüküyor. Fiyatı artar ve kar yaparız diye aldınız büyük ihtimal. Ama bence güzel ve niş bir skin. Tasarımını beğendiğim söylenebilir. Bu skin için kesin olur diyemem ama olursa da kullanırım. Bu yüzden ben Bronze Deco skinini B kategorisine koyuyorum. Tek güzel tarafı üstündeki uydu benzeri diken top. Onun dışında rengi de idare eder bir tonda. Üzerindeki desen pek anlamlandıramadığım bir şekilde. Bu yüzden ben bu skin'i C kategorisine koyuyorum. Üzerindeki pembemsi çizgileri ve renk uyumunu çok beğendim. Ama üzerindeki desen gözüme çok karışık ve yorucu geldi. Bu yüzden ben bu skin'i B kategorisine koyuyorum. Şu çizgiler olmasa süper skin. Ama bu haliyle bile gideri var. Gayet güzel parlıyor ve dikkat çekici bir skin. Bu yüzden ben bu skin'i A kategorisine koyuyorum. Bu da güzel değil. Sakın almayın. Ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum. Bronze Deco varken bunu neden kullanasınız ki? Gidin Bronze Deco falan alın. Bu skin de D kategorisine gidiyor. Sanki aynısının kırmızısı var gibi. Ama bunun rengi ve görüntüsü bence daha güzel. Bu yüzden ben bu skin'i B kategorisine koyuyorum. Kırmızısı da burada. Okey, silahın adından neden mat siyah olduğunu anladım. Ama şuradaki grimsi renkler neden var onu çözemedim. Ama çok da güzel sticker kombosu yapılır. Bu yüzden bu skin C kategorisine gidiyor. Yine hiçbir amaca hizmet etmeyen bir skin. Bunu da almayın bence. Bu yüzden ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum. Geldik son Deagle skin'ine. Bu skin drop'tan düşüyor bile olabilir. Tam bilmiyorum. Benim gözümde AWP Safari Mesh neyse bu da o skin. Bu yüzden ben bu skin'i D kategorisine koyuyorum. Bugün sizlere elimden geldiğince Deagle skinlerini inceleyip, yorumlayıp tier list yapmaya çalıştım. Belki birçok skin görüşünde çatışıyor olabiliriz. Bunun sebebi bu işin tamamen göz zevkine göre olmasıdır. Sizin çok beğendiğiniz skinleri D kategorisine aldığım için lütfen bana kızmayın. Fiyatlarına bakmaksızın yorumluyorum. Umarım Deagle skinleri arayışında olanlar için bu video yararlı olur. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca siz de değerli düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim için inanılmaz iyi bir motive kaynağı oluyor. Çekilişleri ve ileride olacak ödüllü turnuvaları kaçırmamak için açıklamadaki linkten Discord kanalımıza gelebilirsiniz. İyi günler, hoşçakalın.